Merhaba, niyet alıyorum. Aklındaki kalbindeki kişinin seninle ilgili içindeki duygular diyelim. İntikam çıktı. Bir bakalım yanına ne gelecek? Korkular. Aslında bu kişi kendi korkularıyla yüzleşemediği için sana karşı çok hırslı davranıyor. Hayatındaki korku, kaygı, endişe duygusunun bütün nazını niyazını senden çıkartmış. İlla bunu intikam olarak alma, hırs olarak da görebilirsin. Ve korkuları olduğu sürece hep bir kaçış gerçekleşiyor. Bir yerden sonra sanki kopup gidiyor senden. Peki bir bakalım seninle ilgili psikolojik anlamda bilinçaltında neler var? Bütünleştim seninle diyor. Aslında seninle bütün de hissediyor. Bu duygudan mı kaçıyor artık? Seni çok masum görmüş. Masumiyet kartını verdi. Ona masum taraflarını hatırlatmış da olabilirsin. Birçok şeyi seninle tecrübe ettiğini, belki masum bir insanın masum duyguların yaşandığını da seninle tecrübe etmiş olabilir. Onun yaratıcı taraflarını harekete geçirmişsin bir kere. Şu an sessiz olabilir. Kendi içinde <laughs> tükenmiş çünkü. Alt tarafa bak. Bu yüzden hayatı böyle şakaya vurmuş ya. Bak direkt şakacılık geliyor. Şakaya vurdum. Kendi hayatımda şu an akışa bıraktım ama seninle ilgili bilinçaltı Osho Zen çok güzel verir bunu. Sessizlik ama tükenme. Neden sessizim? Çünkü tükendim diyor. Ben kendi hayatımda aslında belki de sensizlikten ya da senin sessizliğinden de tükendim. Bu yüzden hiçbir şeyi kafaya takmıyormuşçasına yaşıyorum. Belki bunu sen de görüyor ya da duyuyorsundur. Ama bir şekilde seninle yaşadığım ahengi, senin beni yükselten taraflarını da özlüyorum dedim. Bir de hemen şöyle sorayım. Gelecek misin bana diyelim. Ay, imparatoru çıkarttı gene ya. Diyor ki ben bekliyorum, zamana bıraktım. Sen bana gel diyor. Sen benim ayağıma gel. Ben imparatorum, ben keyfimden şu an ödün vermek istemiyorum diyor. Kafam karışık. Senin dışında da gündemlerim ve sorumluluklarım var. Belli bir süre sen bu kişiye adım atmazsan bu kişi sana gelir. Ama nasıl gelir? Çok ufak bir adım. Böyle bir ufaktan nabız yoklamak. Efendim çok böyle temkinli, ufak tefek, sanki hiç duygusu yokmuş gibi öylesine ya da sanki daha dün ayrılmışsın gibi bir garip bir adımla gelebilir. Evet, burayı da uyumlandıysan en az bir etkileşim bırakmam yeterli ki hayatına sirayet etsin. Görüşmek üzere.